Kim güzel davranış ve iyilikte bulunarak kendisini Allah'a teslim ederse artık onun Rabbi katında ecri vardır. İslam, teslim olmak, Allah'a teslim olmak demektir. Allah'ın peygamberleri aracılığı ile gönderdiği dine uymak, itaat etmek, emrine tabi olmak, İslam'ı kabul etmek, yani teslim olmak demektir. Bir de İslam'ı teslim alanlar vardır. İslam'ın adını kullanarak dinin getirdiği kurallar bütününü İslam'ın içine girerek onu kendi hevesleri, menfaatleri ve iktidarları için teslim alanlar veya almaya çalışanlar vardır. İçlerindeki kötü nefislerine, aşağılık duygularına, yalancı, riyakar hallerine, kibirlerine, bedenlerini satıp kulluk ettikleri şeytana uyarak teslim aldıkları İslam vardır. İslam'ı teslim alanlar dine müdahaleler ile onu bir şekle ve ezbere dönüştürmüşlerdir. Kendilerine uyanları kendilerinden sayıp inanan kabul etmiş, kendilerine uymayanları ise inanmayanlar, dinsiz, imansız gibi yaftalarla iftira atmış ve dahası katletmişlerdir. Yüce Yaradan'ın insanlığa peygamberleri aracılığıyla gönderdiği dinin başına benzer durumlar gelmiş ve bu anlamda Hazreti Ali peygamberimizin vefatından sonra o toplum için bunlar elbiseyi ters giyer gibi İslam'ı ters giyeceklerdir demiştir. Bu konuya atıf olarak Mehmet Akif Ersoy'un "Biz neyiz? Seyreyle artık, bir de fikret, neymişiz? Dinde kürkün aynı olmuş, ters çevirmiş giymişiz" sözü örnek gösterilebilir. İslam'ı teslim alanların grubunda olanlar, onların şapkası altında toplanmayı, böyle yaparak doğru taraftan olacağını ve hidayete erilebileceğini söylemişlerdir. Kişi onlar gibi düşünür, konuşur, ibadet eder, hatta giyim kuşamda onlara benzerse kişiyi kendilerine benzetip ve teslim alıp dünyada refah üzerinde bir yaşam vaadiyle Allah'ın yolundan saptırırlar ve şirke sokarak şeytana kul yapıp cehenneme gitmesine vesile olurlar. Benden ol ki kurtuluşa eresin, doğru yolda olasın diyenler için Kur'an-ı Kerim'de uyarılar verilmiştir. Bakara suresi 142. ayette bir de Yahudi veya Hristiyan olunuz ki hidayet bulasınız dediler. Sen onlara de ki hayır, Hanif olarak Hakk'a tapan İbrahim'in dinine uyarız ki o hiçbir zaman müşriklerden olmadı buyurulmuştur.
Yine Bakara suresi 135. ayette dediler ki Yahudi veya Hristiyan olun ki hidayete eresiniz. De ki hayır, doğru yol Hanif olan İbrahim'in dinidir. O müşriklerden değildi buyurulmuştur. Dikkat ederseniz Yahudi ve Hristiyan olanlar bizim gibi olursanız hidayete erersiniz diye söylemektedirler. Şimdi günümüzde Hristiyanlar ve Yahudiler yerine herhangi bir cemaati, mezhebi veya inanç gruplarını koyabilirsiniz. Bunların hepsi bir cemaati, topluluğu temsil edebilir ama Yüce Yaradan'ın tecellisine vesile olamazlar. Tam da burada söyleyeceğimiz şey şu: Allah'ın dinini belli ritüellere, şekle bağlayıp teslim alabilirsiniz ama Allah'ın tecellisini teslim alamazsınız. Allah'ın nurunu teslim alamazsınız. Allah'ın dosdoğru yolda olun diye indirdiği, tebliğ ettiği İslam dininin mensuplarını ve Kur'an-ı Kerim okuyan insanları teslim alabilirsiniz ama Allah'ın hidayetini teslim alamazsınız. Peki tecelliye, hidayete nasıl varılır? Dosdoğru yolda, hak istikamette nasıl yürünür? Allah'ın gönderdiği peygambere itaat ederek, nefsi arındırarak, okumayı, ilim sahibi olmayı da ibadet bilerek, ritüelleri tekamüle, yani Allah'ın yeryüzünde halife sıfatına mazhar olabilmesi için araç bilinip, irade bu yönde güçlendirilmelidir. İyiliği, sevgiyi, rahmeti kılavuz yaparak yetime, yoksula, çaresizlere yardım ederek, iyiliği emredip tüm kötülüklerden sakınarak ve korunarak takva sahibi olunursa İslam'a teslim olmuş olunur. Bu anlamda şunu söyleyebiliriz. Biz talibiz. Allah'ın tecellisine talibiz. O tecelliyi Hazreti Muhammed'de, onun ehli beytinde, yani Hazreti Ali'de, Hazreti Fatıma'da, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'de görmüşüzdür. Bizler bu aileye Allah'ın tecellisine vesile olduğu ve sevin diye emrettiği, temizlemek istediği aile olduğundan dolayı tabi olmuşuzdur. Yaratılıştan gelen üç nurun tecellisi olan Hazreti Muhammed, Hazreti Ali ve Hazreti Fatma Ana bir ailede birleşmiş ve bu ailenin iki evladı olan Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin bu tecellilerdeki üç nurun yansıması olmuştur. Onlar yeryüzünde Allah'ın farklı boyutlarda ve düzeylerde tecellisi olup bu kapıyı insanlara bir imkan olarak her daim açık tutmaya gayret etmişlerdir.
Bizler de bu tecelliye talip olduğumuzdan dolayı Peygamberimiz Hazreti Muhammed'den sonra bu nuru taşıyan ve Peygamberimizin tanık olduğu Hazreti Ali'den ismimizi alıp adımıza Alevi denmiştir. Tecelliyi bilmeyen, ona talip olmayanın hali, adı, soyu ne olursa olsun İslam'ı teslim almaya çalışan kişilerin haline benzer. Yezid'in askerleri, Yezid'den aldıkları emir gereği İslam'ın o günkü tecellisinin mazharı olan Hazreti Hüseyin'i şehit etmiş, sonra teslim aldıkları İslam dininin kuralı gereği namaza durmuşlardır. Şekli İslam'a benzese de kullukları şeytanadır. İsimleri Müslüman olsa da halleri putperest ve kafirliğin halleridir. Biz İslam'a teslim olmayı Hazreti Muhammed'den, ondan sonra da Hazreti Ali, Hazreti Hüseyin ile eren evliyalardan öğrendik. Pirlerimize, gerçeklerimize böyle baktık. Allah'ın tecellilerinin gerçekleşmesine vesile olan bu soya teslimiyetimizi yineleyerek, istikametimizi daim hakka ve yolumuzu dosdoğru yola iletmesi için himmeti erenlerden, yardımı Cenab-ı Allah'tan diliyoruz.